Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlerle yine yepyeni bir konuyla beraberiz artık. Bugün sizlere İngilizce'de quantifiers yani nicelik bildiren sözcükleri anlatmak istiyorum. Ama uzun bir konu olduğu için bölüm bölüm anlatacağım arkadaşlar. Bugün ilk bölümde size how to count uncountable nouns yani sayılamayan isimleri nasıl sayabileceğimizi, miktarı nasıl belirtebileceğimizden bahsedeceğim. Daha önceki sunumlarımda size countable and uncountable nouns yani sayılabilen ve sayılamayan isimlerden bahsetmiştim arkadaşlar. İsterseniz o videolarımıza dönüp tekrar izleyebilirsiniz bu sunumu izlemeden önce. Countable nouns sayabildiğimiz isimlerdi ve tekil çoğul halleri vardı arkadaşlar. Eğer bir isim bir tane ise önünde bir herhangi bir anlamında e ya da n kullanabiliyorduk. Eğer birden fazlaysa o ismimiz ne yapıyorduk? Sonuna s eki getirerek çoğul halde kullanabiliyorduk arkadaşlar. Ve aynı zamanda düzensiz isimlerimiz de vardı. Mesela a child, bir çocuk derken two children, iki çocuk anlamında kullanılıyordu. Yani child ismi children şeklinde çoğul oluyordu. Sayılamayan isimlerimiz ki bizim bu sunumumuzun asıl içeriği sayamadığımız isimler, çoğul durumda kullanılmazlar ve her zaman tekil fiillerle kullanılırlar. Yani önlerinde bir herhangi bir anlamında e ya da n kullanamadığımız isimlerdir. Neydi bunlar? Honey, bal veya gold, altın. Honey is delicious. Bal tatlıdır derken arkadaşlar bakın sayılamadığı için tekil bir fiille kullanıyorum. Niye? Çünkü her zaman tekil fiille kullanmam gerekiyor. Ya da gold is expensive derken gold sayılamadığı için yine tekil bir fiille is'le kullandım. Sayılamayan isimleri arkadaşlar biz 5 kategoride sınıflandırabiliriz. Nedir bunlar? Food, yiyecekler, işte salt, tuz, sugar, şeker, pepper, biber, rice, pirinç gibi. Liquid, sıvı halde bulunanlar, tea, coffee, coke, water gibi. Materials, madenler, katı halde bulunanlar, silver, gümüş, gold, altın, iron, demir, plastik gibi. Abstracts, bir de soyut isimlerimiz vardı arkadaşlar. Abstract nouns diyorduk bunlara. Knowledge, bilgi, beauty, güzellik ve anger, kızgınlık ve fear, korku gibi. Bir de others, diğer isimlerimiz var. Sayılamayan halde kullanılan furniture, mobilya, bir genel bir isim. Tek tek mobilyaları biz an armchair, bir koltuk, a sofa, bir kanepe şeklinde belirtebiliyoruz ama genel isim olduğu zaman furniture ismi gibi sayılamayan isim olarak kullanılıyordu arkadaşlar.
Bu isimlere tekrar dönüp bakabilirsiniz. Biz arkadaşlar şimdi sayılamayan isimleri nasıl sayacağız, miktarını nasıl belirteceğiz, onlardan bahsedeceğiz. Sayılamayan isimlerin miktarını belirtmek için arkadaşlar measure words yani ölçü bildiren kelimelerimiz var. Neler mi bunlar? Mesela a grain of tane anlamında kullanılır. A grain of sand bir kum tanesi. A grain of rice pirinç tanesi gibi. Genelde tane halinde bulunan isimleri saymak için kullanılır. Bu isimler sayılamadığı için sand, rice ya da salt ne yapıyoruz arkadaşlar? Çoğul halde kullanamıyoruz. Ama tane kelimesini a grain bir taneyken two grains şeklinde çoğul halde kullanabiliyoruz. A cup of bir fincan, a cup of tea, a cup of coffee gibi. A bottle of bir şişe, a bottle of water bir şişe su. A slice of dilim sayamadığımız mesela et ismini a slice of meat bir dilim et, a slice of cheese bir dilim peynir gibi belirtebiliyoruz arkadaşlar miktarını. A glass of bir bardak. Eğer iki bardak diyeceksem ne yapacağım? Two glasses of şeklinde kullanmam gerekiyor. A piece of bir parça. Bakın neyle kullanılıyor? A piece of advice. Bir parça tavsiye. Piece of furniture bir mobilya parçası. Yani bir mobilya bölümü gibi. A jar of bir sürahi, değil mi? A jar of jam. Bir kavanoz ya da bir sürahi şeklinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. A bag of bir çanta ya da bir çuval. A bag of money bir çuval para keşke olsa diyoruz arkadaşlar. A roll of bir rulo. A roll of tape bir rulo bant. A roll of toilet paper bir rulo tuvalet kağıdı gibi. A carton of bir kutu. A carton of milk bir kutu süt. Genelde paket, karton paket halinde satılan isimleri göstermek için kullanılıyor arkadaşlar. Eğer birden fazlaysa, değil mi? Two cartons of şeklinde kullanabiliriz arkadaşlar. Devam edelim nicelik bildiren sözcüklerimizle. Ne var? A bar of var arkadaşlar. Bir parça, bir kalıp anlamında. A bar of soap, a bar of chocolate şeklinde kullanabiliyoruz. Bakın burada a bar of gold, bir parça altın şeklinde de kullanılabiliyor. A bowl of bir kase, a bowl of soup, bir kase çorba. A teaspoon of, değil mi? Tarif verirken genelde kullanılıyor. Bir çay kaşığı. A teaspoon of salt, bir çay kaşığı tuz gibi. İki çay kaşığı ise ne yapacağız? Two teaspoons of şeklinde kullanacağız. A box of bir kutu, a box of paper bir kutu kağıt.
Can of teneke kutu için kullanılır arkadaşlar. Ne vardır teneke kutuda? Konserve ya da kola vesaire. A can of Coke, bir kutu kola. A can of soda, bir kutu soda gibi kullanabilirsiniz. A cube of, bir küp. A cube of sugar, bir küp şeker. A tube of var arkadaşlar, bir tüp. Tüp içinde bulunan toothpaste mesela diş macunu. A tube of toothpaste şeklinde kullanılabilir. Eğer iki tüp diyeceksek two tubes of şeklinde kullanmamız gerekiyor. An item of herhangi bir çeşidin bir kalemi, bir çeşidi, bir parçası olarak kullanılıyor arkadaşlar. A liter of, değil mi? Su sayılamıyor mesela. A liter of water, bir litre su diyoruz. 2 litre diyeceksek 2 liters of şeklinde kullanmamız gerekiyor. A kilo of, 1 kilo. A kilo of meat, 1 kilo et. A pinch of, bir tutam. Yine tarifte kullanılıyor değil mi? Teaspoon of gibi. A bunch of, bir demet. A bunch of rose, bir demet gül şeklinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bitmedi. Daha devam ediyoruz. A knob of bir parça anlamında genellikle tereyağı için kullanılır. A knob of butter bir parça tereyağı. A glimmer of hope. Burada bir deyim vermek istedim arkadaşlar size. Çünkü hope ismi sayılamayan bir isimdir. Umut. A glimmer of hope bir umut ışığı. Burada erkek arkadaşlarımız not alsın. Karşımızdaki bayan arkadaşımıza iltifat edeceğiz. You are a glimmer of hope. Sen bir umut ışığısın şeklinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Deck of deste anlamındadır. A deck of cards bir deste kağıt. A pane levha anlamındadır. A pane of glass cam sayılamadığı için levha şeklinde söyleyebiliyoruz bunu. Bir cam levha şeklinde. A blade of grass bir tutam çim, bir tutam ot şeklinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. A bale of hay saman balyası sayılamadığı için arkadaşlar hay saman ne yapıyoruz? Bunu balya şeklinde a bale of ya da two bales of şeklinde sayabiliyoruz. Burada yine bir deyim vermek istiyorum arkadaşlar size. Luck, şans ve fortune, talih kelimeleri, isimleri sayılamadığı için a stroke of luck, şans eseri şeklinde bir deyim olarak kullanılabiliyor ya da a stroke of fortune şeklinde. En sevdiğim a pile of money, bir yığın para. Para ismi money sayılamayan bir isimdir arkadaşlar. Bir para iki para diyemiyoruz ama a pile of money bir yığın para diyebiliyoruz arkadaşlar. Keşke olsa da saysak. A drop of rain, drop damla anlamındadır. Yağmur damlası derken arkadaşlar a drop of rain şeklinde söylüyoruz. Bu raindrops yağmur damlaları şeklinde de kullanılıyor. A ball of wool bir top yün şeklinde kullanabiliyoruz. Eğer iki top diyeceksek tabii ki two balls şeklinde söylememiz gerekiyor. A ray of sunshine. Burada yine bir deyim vermek istedim arkadaşlar size.
Moral kaynağı anlamında kullanılır. Sunshine, güneş ışığı sayılamadığı için bunu a ray of sunshine, ray normalde ışın anlamındadır. Sen moral kaynağısın şeklinde kullanırken a ray of sunshine şeklinde söyleyebiliyoruz. I am a ray of sunshine, ben bir moral kaynağıyım şeklinde cümle kurabilirsiniz ya da karşımızdaki kişiye yine iltifatta bulunacağız. You are a ray of sunshine, sen bir moral kaynağısın, umut ışığısın şeklinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki sunum diğer nicelik bildiren sözcüklerle alakalı olacak. Hepinize şimdilik iyi günler. Beni izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.